Abi.
Net biliyorsun. Onu konuşturmayın.
Ceylan bir şey söyleyeceğim.
Net biliyorsun. O sayıyı Fenerbahçe tek yaptı net biliyorsun. Biliyorum.
Ceylan bir şey söyleyebilir miyim sana?
Adam hoşuna gitmek istemiyor mu? O bu iki,
Ya hadi boş
Tamam
iki ben
yapma ya.
baba bir şey
Bana bana
dedim bak daha fazlasını
söyleyeceğim bak.
Tadic Dzeko falan demeyin ya.
alacağım diyor.
Bu kulübün derdi var ya. Açın bir oda.
Baba olan oldu, iş bitti.
Tadic Dzeko konuşun ya.
Biz bundan sonrasını konuşalım abi, bırak.
Tadic Dzeko diyor adam ya.
Hay diye, diyebilir.
Adam sana maç sattı maç.
Sorun yok da geçti artık yani o işler.
Sen plaket verdin onu konuş.
Kim sattı? Kim? Kim maç sattı?
Dzeko dediğin adam Dzeko Fenerbahçe'nin Sivas Konya Sivas Konya maçını sattı Dzeko'ya.
Ya Dzeko nerede sattı? Nerede sattı? Sivas Konya maçı Dzeko sattı. Niye? İsmail Kartal şampiyon olmasın diye mi?
Dzeko sattı tabii. Evet aynen o yüzden. Açar bakarsın maçı.
Ya baba dur ya.
Aynen açar bakarsın maçı abi.
Allah abi Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
Adam altı adam altı tane gol kaçıracak bilerek.
Futbolcu maç satar mı ya? Futbolcu şampiyonluk satar mı?
Maç satacak.
Futbolcu şampiyonluk satar mı?
Şampiyonluğu satacak ondan sonra plaket verecek.
Yapamadı de, yapamadı de anlarım.
Ya ben
Sıçtı de
Gayet sattı.
şa
Ulaş bende bir problem var galiba ya.
ağzına sıçtı anlarım. Maç satar
Ulan
şa
deme abi.
ben sizi dinliyorum.
Sattı.
şahsi fik ha söyle sen.
Ben sizi dinliyorum. Güzel güzel konuşuyorsunuz.
Zaten sen dedin anlamıyorum ya.
Ben bir şey söyleyince kavga çıkıyor
Oradan
Ha, yok o o kavga mevzusu şeyle alakalı.
lan devamlı odada.
Bak ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. İsteyen katılır, isteyen katılmaz. Ben iyi gözlem yaptığımı düşünüyorum.
bir siktir konuyu kapat. Mourinho, Mourinho parasını sikerim seni.
Yok tamam kapat konuyu. Yok istiyorsan kapat fark etmez.
Burası bu konuda Tadic konusunu siktir et.
Yok be, be- benim benim tek bildiğim şey İsmail Kartal çok sevdiğim bir adamdı.
Fenerbahçe'nin daha büyük problemleri var.
Temiz bir insandı. Ulaş abi de biraz İsmail Kartal konusunda hassas. Onun dışında bir şey demeyeceğim.
Ya baba Tadic'in Tadic'in İsmail Kartal'la arası iyiydi ya.
Ya onu bilmiyorum. Ben sadece diyorum ki Ulaş abi hassas biraz İsmail Kartal konusunda.
Tadic'in iyiydi zaten. Ben Dzeko sattı diyorum. Dzeko. Ben Dzeko sattı diyorum. Dzeko. Tadic'e bir şey demedim.
Dzeko sattı diyor zaten tabii sattı. O Dzeko'ya takıldı. Bence de oyuncu satmaz abi şampiyonluğu.
Tamam, sizce satmıyor abi.
Evet ama olabilir yani.
Sizce satmıyor. Bence satıyor.
Hani adam öyle düşünüyor.
Ya sa- bak bir dakika bir dakika. Sattığı yerine ne biliyor musun? Ben başkana gidip ben oynayacağım demesi. Orada satmışsın. Doğru. Orada haklı.
Ya bunu yaptıysa anasını sikeyim de.
Ulaş abi orada haklı. Hani o zorla kendini oynattırması maç satmıştı. Doğru haklı.
Ulaş abi diyor ki Ma- maçta sattı diyor işte bilerek oynamadı diyor.
Orada Ulaş abi haklı.
<laughs> Maçta kötü oynadı diyor.
Vallahi abi Konya Konya maçı da Konya maçını izlediniz mi abi?
Ya baba kendini bilerek oynatır.
yedi sıfırlık bitecek maçta. Yani dört tane boş kale kaçırmaz abi oyuncu yani.
Ya öyle inanılmaz bir maçtı zaten de işte.
Ve dört tane kale ağzından boş kaleye top out atacak.
Bir de abi bir de o maç bak Fenerbahçe o gün Ulaş abi Fenerbahçe o gün dört nokta iki X G'ye ulaştı.
Allah Allah.
Yani takımın dört gol atması lazım. O maçtan sonra İsmail Hoca'ya laf ettiler ya, şu Göztepe maçından sonra hocaya laf etmeyen var ha. Böyle şerefsizler var biliyor musun Fenerbahçe kulübünde abi? Ali Koç da şu anda Fenerbahçe başkanıysa İsmail Kartal sayesindedir ha.
Var tabii. O yüzden başarı başarı gelmeyecek.
O haftayı da hatırlatayım ben.
Tabii.
Aziz Yıldırım, Ali Koç vesaire bunların hepsi yok Mourinho ile anlaştık, görüştük, konuşurken o hafta Galatasaray derbisi vardı. Adam çıktı on kişi orada maçı aldı. O maçın kahramanlığını da Ali Koç'a yazdılar ha. Öyle Ali Koç başkan kaldı biliyor musun? O gün biz Fenerbahçe yenilseydi Ali Koç başkan olamazdı. Keşke de yenilseydik. İsmail Hoca'nın da böyle bir yanlış oldu. Keşke o gün maçı o kadar çalıştırmasaydı. Ben istemezdim biliyor musun? Yani yendik ama hoca gitti. Bunlar kaldı işte. Sonumuz belli.
Hiçbir ahde vefa yok abi kulüpte. Bugün o hocaya bir kişi teşekkür etmedi ya. Yani yazıklar olsun abi. Sen getirdin şu Mourinho'ya bak. Mourinho gönderilirken var ya plaketler falan havada uçuşur. Bak bu dediğimi unutmayın. Çok büyük hocaydı.
Onu diyorum abi. Plaketler
Aynen aynen.
Fenerbahçe neler verdi.
havada uçuyor.
Canını verdi. Neler neler yaptı. Feyenoord'u eledi. Başka bir başarısı yok ha.
Ç- bak Çağrı, bu Mourinho'yu gönderdikten sonra kalırsa Jesus'u getirir ya. Bak şerefsizim geri Jesus'u getirir.
Getirir. Vallahi bu getirir.
Bak görürsün.
Yine Portekiz'de üç, üçlü oynayan bir çöp gelir abi. Üçlü derken de pardon. Beşli defans ha.
Fonseca, Fonseca, Fonseca var. Fonseca var daha baba.
Abi işte benim benim asıl söylemi konu kaynadı. Benim söylemi atıyorum. Bu yönetim Mourinho'yu kongreden önce kovduğunu varsayıyorum. Plaketlerle kovarlar. Biz işte böyle şeyiz. Kongreden sonra kovarlarsa kimse yüzüne bakmaz. Tıpkı İsmail Kartal'a yaptıkları gibi. O da bir popülizmdi. Benim söylemeye çalıştığım o. Yoksa Tadic, yani Tadic'ler bilmem neler öbür tarafta kötü gitti de diğerleri çok mu iyi gitti? Yani sorun o değil. Biz önümüze bakmamız lazım artık. Yani Fenerbahçe'de sorunlar çok büyük abi. Bir de Ceylan'a bir şey söyleyeceğim. Baba ya herkes aynı fikirde olmak zorunda değil ki. Sana karşıt bir fikir olursan kafayı çıldırıyorsun yani. Baba de dersin ki ben katılmıyorum sana dersin. Bitti abi. Kendini yoruyorsun yani. <laughs> Ben hakikaten sana üzülüyorum yani.
Biz Ulaş abiyle Tadic'le Dzeko konusuna hiçbir zaman
Abi Acun, Acun açıkladı.
Olabilir abi.
Acun, Acun.
Zaten bu kadar adam var. Hepiniz aynı fikirde olsa o, o da niye var?
Abi Acun açıkladı ya.
Bir tanemiz konuşur bütün gün yani.
Acun diyor ki abi A- Acun diyor ki Dzeko ile Tadic diyor ıslıklanmamak için diyor. Kendileri diyor öyle istediler diyor. Çıktı bu televizyonda diyor. Bunlar yalanlıyor abi. Yok öyle bir şey demedi diyor. Nereden biliyorsun filan diyor. Siz nereden biliyorsunuz abi?
Yo ben yalanlamıyorum ki ne. Ben o yönetimin yönetimin öyle bir açıklama yaptığını söylüyorum. Ama bunun ben futbolcu tarafından yapıldığını düşünüyorum.
Dedi abi. Tadic, Tadic dedi abi.
Ama Ceylan şöyle bir şey var.
Tadic havalimanında dedi abi.
Statta, statta burada
Açın izleyin.
Ama
Tadic havalimanında dedi abi.
bak burada ne var biliyor musun?
fark etmiyor, fark etmiyor.
Çok büyük bir özensizlik var abi.
Ya bak ben size bir şey diyeyim mi?
Hı.
Nasıl nasıl gittikleri önemli değil baba. Ben bize kupa, bize kupa, bize, bize kupa
Bravo.
Sen konuya çok Pantiş, sen konuda niye haksız çıktın biliyor musun?
kazandırmadılar. Bize kupa kazandırmadılar.
Sen konuya çok kötü yerden girdin.
Niye?
Abi şöyle bir gerçek var.
Niye?
Fenerbahçe Tadiç ve Dzeko'yu kaybettikten sonra onların yerini dolduracak kreatif topçuları almadı. Bugün de Fenerbahçe hiçbir şey üretemiyor.
Al işte Ulaş abi al.
Geçen sene Fenerbahçe üretiminin geçen sene Fenerbahçe üretiminin yüzde yetmiş, yüzde sekseni bu iki oyuncudan geliyordu ve iki senedir de böyle bu arada. İsmail Kartal döneminde de böyleydi. Ee, bu dönemde böyle. Bu adamların kreativitesini kaybedince oyun kuran